Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle güzel bir modelimizin anlatımını yapacağım. Bu modelimiz genelde örgülerin uç kısmında da kullanılır. Üst üste modeli devam ettirerek normal bütün örgüde yapabilirsiniz. Yani bu sıradan sonra sıfırdan itibaren modeli kurarak devam edebilirsiniz de. Her modelin arasına birkaç sıra böyle boşluk yaparak. Ben şimdi sadece örgülerimizin etek ucunu kullanabileceğimiz bir model olarak anlatacağım bunu. Burada ben şu şekilde bir modeli anlatacağım. Burada yan yana iki model var. Ama ben tek modeli anlatacağım şimdi biraz zamandan tasarruf etmek için. Modelimiz 18 ilmekten oluşuyor. Komple burası 18, bir de ortada 19. 19 ilmekten oluşuyor. Yani ortada tek ilmek olduğu için toplamda 19 ilmek. Ama bu yanındaki birer tane ters saydım ben. Şöyle söyleyeyim. Bakın bir modelden bir modele geçişte iki ters ilmek var. Bu iki ters ilmeğin biri sağdakine biri soldakine dahil. Bunlar dahil olmak üzere toplamda 19 ilmek. Ben şimdi 21 ilmek atarak buraya başladım. Şimdi yapılışına geçiyoruz modelimizi. Kenar ilmeği aldım. Yanındaki tersi ördüm. Buradaki ilk iki düzü soldan sağa bir kesim yaptım. 1 2 3 4 5 6 düz ördüm. Bir doladım. Bir düz. Bir doladım. 1 2 3 4 5 6 düz yaptım. Sağdan sola bir kestim. İki ters örüp sırayı tamamladım. Şimdi örgünün arka yüzündeyiz. Arka yüzünde kenar ilmekleri düz, diğer ilmekleri ters örüyoruz. Ama ön yüzde doladığımız ilmekleri arka yüzde düz örüyoruz. Sadece tek sıralık bir işlem bu. Buradaki alt sırada doladığımız ilmeği düz ördük. Her sıra sadece artırdığımız ilmekleri arka yüzden düz örüyoruz. Ön sırada yine diğerleri gibi tekrardan normale döndürüp önde düz, arkada ters örüyoruz. İç sıramızı tamamladık. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde bu sırada artırma yok ama kesme işlemi var. Sadece sıra başında soldan sağa bir kesim devam ediyoruz. Ortada artırma yapmayacağız. Sıra sonunda bir kesim yapacağız. Bakın arka yüzde düz örmüştük bu artırmayı. Ön yüzde yine düz örüyoruz. Normale döndürüyoruz.
Sıra sonuna geliyoruz. Burada yine son iki ilmek düzü sağdan sola bir kesim. İki ters. Şimdi arkadan kenar ikişer ilmek düz, diğer komple bütün ilmekler ters. Hızlıca geçiyoruz burayı. Tekrar geldik ön yüze. Kenar ilmeğimizi aldık, yanındaki tersi ördük. Yine ilk iki düz ilmeği soldan sağa bu şekilde kesim yapıyoruz. Düzleri örerek gidiyoruz ama burada önceki sırada artırdığımız bu ilmeğin sağından bir doluyoruz. Düz, solundan bir doluyoruz. Ortadaki sabit duran düz ilmeğimizi düz örüyoruz. Yine bir doladık, bir düz, bir doladık. Diğer ilmekleri düz örüyoruz. Düzlerin son iki ilmeğini yine iki ilmeği tek seferde sağdan sola bir kesim yapıyoruz. Kenar iki ilmek ters örüp sırayı tamamladık. Şimdi arka yüzde yine aynı şeyi yapıyoruz. Kenar iki ilmek düz, diğer ilmekler ters ama ön sırada doladığımız ilmekleri arka sırada düz örüyoruz. Sadece doladığımız ilmekleri arka sırada düz örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz diğer ilmekleri ters örerek. Şimdi yine kenar ilmekleri ters ördükten sonra kenarda soldan sağa bir kesim, ilk iki düz ilmeği, diğer ilmekleri komple düz örgü olarak devam ediyoruz. Bütün ilmekler düz örgü. Bir sıra boş gidip geleceğiz böyle. Sadece kenarlarda kesme var. Ortada artırma yok. Sağdan sola bir kesim, son iki düz ilmeği, kenar iki ilmek ters örüp bu sırayı da tamamladık.
Tekrar geldik ön yüze. Kenar ilmeği alıyorum. Bir ters. İlk iki ilmeği yine soldan sağa bir kesim. Düzleri ördüm. Burada önceki bölümde doladığımız ilmeğin sağ tarafından bir doladım. Bir düz, bir doladım, bir düz, bir doladım, bir düz ve bir doladım. Ortadaki sabit düz ilmeğimizi ördüm. 1, 2, 3, 4 tane artırma yapmış oldum burada. İlk başta 1, sonraki sırada 2, bu sırada 4. Yine bir doladım, bir düz, bir doladım, bir düz, bir doladım, bir düz, bir doladım. Diğer iki ilmek düz ve sağdan sola bir ilmek kestik. Kenar iki ilmeği ördük. Bu sırayı da tamamladık. Bu sıradan sonra artırma yok. Şimdi arkadan yine önceki sıralarda yaptığımız gibi normal ilmekleri ters, ön sırada doladığımız ilmeği düz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi ön yüze geldiğimizde şöyle bir sayalım. Burada kenar ilmeği saymıyoruz. Yanındaki ilmek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yani orta ilmek hariç burada 11 ilmek var. Burası 9 ilmek olana kadar bu kenarda kesme yapıyoruz ama içeride artırma yapmıyoruz. Yani iki sıra üst üste sadece kesme yapacağız. Artırma yapmayacağız. Şimdi kesmeyi yaptık sıra başında. Sonra bütün ilmekler düz örgü. Herhangi bir artırma yok ortada bundan sonra. Yine son iki düz ilmeği birlikte sağdan sola bir kestik. Sırayı tamamladık. Şimdi bir sıra daha aynı şekilde kesim yapacağız.
Evet, şimdi tekrar yine ön yüzdeyiz. Kenar ilmeği yanından bir ters ördük ve bir kesim yaptık. Devam ediyoruz şimdi. Sıra sonuna gelelim. Orada da yine bir kesim yapacağız ve bir kez daha sayalım. İlk başladığımız sıra ilmek sayısı oluşana kadar kesim yapılıyor yani. Evet, şimdi yine kestik. İki ters örüp sırayı tamamladık. Şimdi şöyle bakalım bir. Kenardaki birer ilmeği sayıya katmıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 ilmekle başlamıştık. 19 ilmekle tamamlıyoruz burada. Yani şu andan itibaren bir modeli tam bitirmiş olduk. Kenardaki birer ilmeğimiz fazla, 21 ilmek atmıştık. Bunları kenar ilmek olarak koyduk. Sonrasında 19 ilmek modelin genişliğiydi. Yani 19 ilmek ve katları olarak kuruyoruz modeli kurarken de. Sürekli olarak iki model arasında burada iki ters olduğu için 19 ilmek ve katları olarak kuruyoruz. Evet. Şimdi bundan sonraki sırada isterseniz üstüne aynı modeli devam edebilirsiniz. İsterseniz düz örgü olarak devam edebilirsiniz. Ama sürekli olarak kenarda hep kesim devam ediyor. Evet, anlatacaklarım bu kadar şu an için. Şöyle bir kez daha bakalım bütün örgümüze. Ama örgülerin uç kısmında harika oluyor. Düz örgülerin uç kısmında böyle tek de zikzak görüntüyü oluşturuyor hem lastiksiz örgü örmek isteyenlere. Burada sadece şöyle bir detaydan bahsetmek istiyorum. Lastiksiz böyle ucu zikzaklı örgüler öreceğiniz zaman şu uç kısmına bir ya da iki sıra haroşa yaparsanız güzel bir görüntü oluşur. Yani hem kıvrılma olmaz hem de hoş bir görüntü çıkar. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.